Başkanlığına kadar birçok sahada at koşturmuş ve herkesin dünyasında gerçekten farklı bir izlenim ama özellikle de Malatyalıların gönül dünyasında derin intibalar, etkiler bırakmış önemli bir isim. Nev-i şahsına münhasır bir şahsiyet desek yeridir. Ve biz programımızın bu bölümünde Hamido'yu, yani merhum Hamit Fendoğlu'nu vefatının 30. seneyi devriyesinde vekilliğini ve yardımcılığını yapmış bir isimle Sayın Naci Şavata ile konuşacağız. Naci Bey, hoş geldiniz programımıza.
Hoş bulduk efendim.
Ve siz Hamit Fendoğlu'nun çok yakınında bulunmuşsunuz. Hem vekilliğini yapmışsınız, hem efendime söyleyeyim yardımcılığını yapmışsınız. Peki sizin ilk Hamit Fendoğlu, Hamido ismini duyduğunuz zaman ne zamandır? Belki de sizin daha çocukluk yıllarınıza inmemiz gerekiyor, değil mi?
Evet, efendim teşekkür ediyorum. Rahmetli Şehit Hamit Fendoğlu'nun 30. seneyi devriyesinde bizleri misafir ettiğiniz için Allah sizden razı olsun. Ve ben Hamido'ya, ki o kendine Hamido denilmesini çok seviyordu.
Evet.
Ve Hamido'yu da şöyle açıklıyordu. Ha haktan yana, mi milletten yana, do doğruluktan yana olan bir isim olarak açıklıyordu Hamido'yu.
Doğru.
Müsaade ederseniz ben Sayın Başkanıma Hamido diye hitap edeyim.
Tabii, buyurun.
1960 yılında ihtilalinde, ki ben ortaokuldaydım. O günleri iyi hatırlıyorum. İhtilalden sonra Yassıada'da toplandı Demokrat Parti milletvekilleri ve teşkilata bağlı insanların büyük bir kısmı. Ve radyolardan o mahkemelerin bir kısmı aktarılıyordu. Bir gün Hamido'nun o gür sesiyle Sayın Celal Bayar ve Adnan Menderes için onlar benim başkanlarımdır, benim onlara saygım vardır kelimesini kulaklarımla duydum. Ve Hamido bu sözleriyle ne kadar mert olduğunu, ne kadar ahde vefa gösterdiğini Malatya halkına gösterdi. Hamido'yla böyle bir çocukluğumdan gelen bir hayranlıkla başlayan, zaten aile olarak da dostuz, aile dostlarıyız. Babamla ve amcalarımla yakın ilişkisi vardır. Ben küçük olduğum için gençliğimde spor, ben Malatya Spor'da da futbol oynadım. Kendisi de bir futbol adamıdır. Çok da iyi futbolcudur. Ama o futbolu bir geçim kaynağı olarak kabul etmemiş. Halka hizmeti siyasette gördüğü için genç yaşından beri siyasetle ilgilenmiş bir abimizdi, bir büyüğümüzdü. Halka hak için hizmet etmeyi kendine şiar edinmişti Hamido.
Evet, belki de Hamido'yu Hamido yapan en önemli etken bu. Halka hak için hizmet etmeyi kendine şiar edinmiş olması, ki bir dergi çalışması da var.
Evet.
Son Söz Milletindir adıyla bir dergi de çıkartmış bu dönem.
Evet. Şimdi bakın, eğilip bükülmezdi Hamido. Dost doğruydu. Hani Emiroğlu'nun gibi dost doğrunun ifadesine göre var ya, ona göre hareket eden bir abimizdi.
Evet.
Ve halkın yanında bazen tepki de olsa hadiselere sonunda o hak hayra vesile oluyordu. Yani Cenab-ı Hak Hamido'yu zannedersem o kendi karakterinde seçmiş ve onu halka hizmet etmek için görevlendirmiş diyebileceğimiz bir karakterde idi. Bakın en özelliği karakterlerinden birisi de duyduğu her söze inanmazdı. Siyasette dedikodu çoktur, gıybet çoktur, kulisler çoktur, ona kulis denir. Hamido'ya bu çok yapılırdı. Benim şahit olduğum konular var. Şu özelliği vardı. Bir söz geldiğinde aslını araştırırdı. Eğer siz biri hakkında bir söz söylemişseniz Hamido'ya mutlaka o sahibine ulaşırdı, sözün aslını sorardı. Eğer yanlışsa sözü getireni azarlardı. Eğer doğruysa o sözü söyleyenden hesap sorardı. Onun için Hamido'nun hakkında yalan yanlış şeyler söylemeye cesaret edemezdiniz. Bu kadar da düzgün karakterli bir büyüğümüzdü. Zaten kendisini halka kabul ettirmişti. Siyasette biliyorsunuz vefa çok önemlidir.
Kesinlikle.
Ama o kendisini millete adamıştı ve milleti hakem görüyordu. Ve milletin demokrasilerde milletin son söz, milletin olduğunu da biliyordu ve bunun için de dergiler çıkarttı. Davranışı da öyleydi, sözde değildi. Özde bir insandı, özde bir halk adamıydı. Davranışlarında hiçbir zaman riyakarlık göremezdiniz. Kızarsa kızardı, severse de severdi. Adam gibi adamdı yani anlayacağınız.
Eyvallah. Çok güzel anlattınız genel hatlarıyla. Peki biraz Hamido'nun o renkli siyasi kişiliğinden de bahsedelim. İşte Adnan Menderes'in çok yakınında olmuş bir isim.
Evet.
Yassıada'da herkesin Adnan Menderes'e sırtını döndüğü, belki de sırtından hançerlediği bir dönemde sonuna kadar Adnan Menderes'i savunan bir isim. Nasıl bir hukuku vardı Adnan Menderes'le?
Adnan Menderes'i sevgi dolu bir hukuku vardı ve menfaatla yaklaşmıyordu.
Evet.
Siyasette karşılıklı menfaatler uyarsa sizler birbirinizle yola çıkıyorsunuz. Ama burada öyle bir anlayış yok. Yeri geldiği zaman azarlanmış, yeri geldiği zaman mahkemelere verilmiş bir Hamido. Adnan Menderes'i ki evlatlık olarak yani kardeşinin oğlu Adnan'a Adnan Menderes'ten dolayı adını Adnan koymuştur ve onu evladı olarak kabul etmiş. Ve ben burada ailesine de hürmet ediyorum. Hakikaten çok saygıdeğer bir ailesi var. Malatya'da hala kalplerimizde yer etmiş bir ailesi var.
Ben hanımefendiye de teşekkür ediyorum. Çünkü her güçlü siyasetçinin arkasında bir hanım vardır.
Muhakkak.
O mutlaka oradan gelen, Mukaddes yengeden gelen de bir destek vardır ki Hamido hakikaten 30 yıl geçmesine rağmen hala gönlümüzde yer etmiş bir insan.
Evet. Peki belediye başkanlığından biraz bahsedecek olursak siz belediye başkanlığı süresince yardımcısıydınız değil mi efendim kendisini?
Evet, evet.
Çok yakınındaydınız. Nasıl bir belediye başkanıydı? Halkıyla nasıl bir hukuku vardı ve nasıl iletişim kurardı insanlarıyla?
Kapılar açıktı. Sonra ben ondan sonra belediye başkanlığı yaptığım için çok şeyler öğrendim kendisinden.
Evet.
Halka nasıl davranacağını biliyordu. Mazlumun yanındaydı.
Hı hı.
Yani ağayla ağa, işçiyle işçi, askerle asker, bürokratla bürokrattı. Ve mazlumun yanında yer alırdı. Ve ezileni ezdirmezdi. Ona bir baba şefkatiyle yaklaşırdı ve elinden geldiği bütün gücüyle yardım etmeye çalışırdı. İşte Hamit Fendoğlu yıllarca siyaset arenasında bu anlamda hayatını geçirmiş, inişli çıkışlı bir hayatı olmuş ama hiçbir zaman doğru bildiği şeyden taviz vermemiştir. Zaten Hamido'yu Hamido yapan da o karakteriydi.
Hı hı. Fakat çok enteresan olan bir şey, hayatını okurken dikkatimi çektim. Dediğiniz gibi avamla da, yani gerçekten bir fakir babası olarak fakir fukarayla, garip kurabayla çok yakın bir münasebet kuruyor. Bunun yanı sıra o dönemin hala da işte isimlerini zaman zaman duyuyoruz. Kabadayılar dünyasının önde gelen isimleriyle de çok enteresan bir münasebeti var ve onlar Hamido'dan çekinip önünde tıpkı İsmet İnönü misali değil mi?
Evet, ayağa kalkarlar.
Ayağa kalkıp saygı gösteriyorlar. Böyle bir etkiyi nasıl bırakmış Hamido?
Bakın sizin asıl davranış biçiminizden karakterinizi insanlar okuyorlar.
Doğru.
Eğer riyakar değilseniz, olduğunuz gibiyseniz o saygı o kişiliğinizedir.
Hı hı.
Ve özellikle bu sahada, gerek siyasi sahada, gerek kabadayı sahasında kişiliği olan kişilere saygı mutlaka gösterilir. Hamido bu kişiliğini onlara göstermiştir ki onlar da Hamido'ya gereken saygıyı göstermişlerdir. Saygı istenmez. Saygı yaptığınız davranışlarla ortaya çıkar. Saygıyı kendi davranış ve hadiseleriniz ortaya çıkarır. Korkuyla veya menfaatla gelen saygılar, o korku ve menfaatler gittikten sonra o saygı biter. Makamlar da öyledir. Makamlarla gelen itibarlar, makamlar gittikten sonra o da biter.
Evet.
Hamido'da ne makamdan dolayı bir sevgi vardı, ne de korku salmasından dolayı bir sevgi saygı vardı.
Natürel bir insandı. Onun için millet seviyordu. Bazen tebessüm ediyordu. Bazen yanında yer alıyordu. Ama hakikaten tarif etmekle olmaz, yaşanmak lazım. Ben Hamido'yu 1976 yıllarında Milli Selamet Partisi'nin kongresinde siyasi olarak yakınlaşmamız oldu. İlk kongresinde geldi, katıldı ve Recai Bey gelmişti o kongreye genel başkan yardımcısı olarak. Orada haber salınmıştı. Hamido Milli Selamet Partisi'ne geçmek istiyor. Belediye reisi ne hazırlanıyor? Adaylığı var. O kongrede Hamit Fendoğlu kabul edilmedi. Yani geldi kongreye katıldı, ilgi de gördü ama girişimi yapılmadı, partiye girmedi. Sonra Hamido demek ki diğer partilere de baktı ki Milli Selamet'in yükselen bir trendi vardı o dönemlerde. Özellikle 54 yıllık bir CHP'nin hakimiyeti vardı Malatya'da ve şu fikir yayılıyordu. Eğer siz üç parti, sağ parti bir araya gelip bir aday içinde birleşemezseniz CHP yine alır ve 54 senelik hakimiyetini Malatya'da devam ettirir. Ki Malatya'da CHP'nin belediyeyi kaybetmesi Türkiye'ye bir örnek gösterilecekti. Çünkü en kötü dönemde Malatyalı evladı olan İnönü'ye sahip çıkmıştır. Aynı hassasiyeti Malatyalı Sayın Turgut Özal'a sahip çıkmakla da göstermiştir. Malatyalı kendisinden olanı sevmesini, yükseltmesini bilen bir topluluktur, bir diyardır, bir beldedir. Malatyalı ahde vefa eden bir toplumdur. Ve Hamido burada kendisini bağımsız olarak öne çıkarttı, yaydı ve dedi ki siz üç parti birleşin, beni bağımsız olarak destekleyin. Siz de kendi belediye meclis üyelerinizi, il genel meclis üyelerinizi kendi partinizden koyun. Ve ancak CHP'yi biz böyle belediyede yeneriz ve ben bağımsız belediye başkanı olarak halka hizmet edeceğim. Zaten hizmetinde parti ayrımı yapmıyordu.
Hı hı.
Yani o CHP'den bir sürü dostu vardı. Bu Alevi Sünni ayrımları o zaman had safhasına gelmişti. Ben gizli hallerini biliyorum. Çok Alevi dostları vardı.
Evet.
Benim o genç çağında dedim ki Sayın Başkanım, millet sizi başka türlü şey yapıyor ama siz bakıyorum ki sizin bütün dedi ki Naci bu budur. Yani biz insan olarak ayrım yapamayız. Yapmıyordu. Zaten seçildikten sonra hizmetlerin götürdüğü yerler de sanki Aleviler vurmuş havasına sokmaya çalıştılar. Onu da anlatacağım. Hizmeti oralara götürdü. Yani hizmet gitmeyen mahallelere hizmet götürdü. Şimdi bu tuttu. Yani Hamido'nun bu tezi parti içinde hadiseler oldu. Biz Milli Selamet Partisi'nden 11 arkadaştık.
Altı arkadaş anlaştık. Sayın Necmettin Erbakan, Profesör Doktor Necmettin Erbakan başkanımıza, genel başkanımıza bir dilekçeyle müracaat ettik, yazıyla imzaladık. Hamido'nun mutlaka bağımsız desteklenmesi gerekiyor dedik. Ve bu tuttu. Hamit Fendoğlu'nu bağımsız olarak destekledik. Ben Milli Selamet Partisi'ni temsilen Hamido'nun yanında yer aldım. Adalet Partisi'ni temsilen Feyzullah Hoşanlı kardeşimiz yer aldı. MHP'yi temsilen de Davut Çakınberk abimiz yer aldı. Biz 4 ay seçim süresince Hamido'yla beraber götürdük. O bağımsız belediye başkanı olarak, bizler de destekleyen parti olarak. Belediye başkanlığında Hamido'ya reis dedik. Meclis ve il genel meclis üyeliğinde de kendi partimize reis dedik.
Kendi partinizi.
Zaten Hamido'yla yakınlaşmamız orada başladı.
Evet.
Hamido bizi tespit etmiş. Bilahare Hamido'yu seçtik. Büyük bir coşku oldu. Türkiye'de büyük bir hadise oldu. Biz bu hadisede yer aldığımız için çok mutluyduk. Bir hafta geçti. Ben artık gitmiyorum belediyeye. Meclis toplantısını bekliyorum. Meclis üyesiyim, aynı zamanda aday olmuştum. Bir gün telefon çaldı. Naci dedi. Buyur başkanım dedim. Ne yapıyorsun? Evdeyim efendim dedim. Yok gel buraya dedi. Ben seni yanıma alacağım dedi. Nasıl olur efendim dedim. Ben meclis üyesiyim. Yani bürokraside çalışabilir miyim? 1580 sayılı kanunda bir madde var. Meclis üyelerinden reis bey isterse atar, meclis onaylar ve belediye reis yardımcısı olarak hizmet edersiniz. Öyle bir göreve getirildim Hamido tarafından. Ve meclis o zaman meclis reis vekillerini seçiyorlardı. Bizim anlaşmamız şöyleydi. Birinci parti ilk 2 yıl belediye reis vekilliğini yapacak. İkinci parti üçüncü yıl, üçüncü parti dördüncü yıl, 4 yılda o zaman belediye başkanlığı. Biz birinci parti olduğumuz için 2 yıl bize gelmişti ve beni belediye meclis vekili olarak seçti. Belediye başkan vekili olarak da meclis seçince tamamen ben Hamido'nun yanında o 4 ay hemdem oldum. Yani hayatımda elimden tutan ilk bir siyasetçi abimiz ve emin olun onun çıraklığını yaptım deseniz inan. Çünkü yanında seçim sırasında yanında bulundum. Seçimden sonra hizmette yanında buldum. Hizmetleri planlarken beraber planladık ve ne yapacağını biliyorduk. Bugün onun ağzından söylenen şeylerin bazıları hala Malatya'da ihdas edilememiş. Mesela semt pazarları, kalıcı semt pazarları diyordu. Hal yerini istimlak etmişti Nuri Nebioğlu, orayı planlamıştık. Mezarlığı ona buna mal ederler. Mezarlığın yerini vefatından 15-20 gün önceydi, şehit olmasından. Bu halihazırdaki yerin ta Kaynarca sırtlarına kadar olan kısmın mezarlık olarak ihdas edilmesi, büyük bir kısmının hazine olduğunu söyledi. Ve biz 79 yılında Malatya imarını ihale ettik.
Hamit Fendoğlu'nun vasiyetiydi bunlar. Biz o bütün vasiyetlerini yaptık ve orayı mezarlık olarak işaretledik. Güneyden bir çevre yolunun geçirilmesi gerektiğine inanıyordu. Onu da imarcılara söyledik. O da daha açılmadı, hala açılacak. Bir kısmı açıldı, diğeri açılacak. Asfalt için asfalt çalışmalarını kenardan, kenar mahallelerden merkeze doğru getirelim. Çünkü bütün hizmetler merkezden kenara doğru gitti. Kenar mahallede oturan insanlarımız bu hizmetleri almadı dedi. Biz onun vasiyeti üzerine Melek Baba'ya, Çöşnü'ye, Taştepe'ye, Çilesiz'e, buralara asfaltı bizler götürdük. Hamido'nun vasiyeti üzerine ve taşıma araçlarını koyduk. Oraların içme suyu yoktu, elektrik belediye aitti. Onları götürdük, kanalizasyonu imece usulle yaptırdık Selahattin Bey. Nasıl yaptırdık? Halka geldik, o zamanki belediyenin bütçesi çok dar. Dedi ki siz eşerseniz kapınızın önünü, biz de teknik eleman verir, büzleri alırız ve biz sizin kanalizasyonunuzu döşeriz dedik. Ve Malatya merkezin dışındaki çevre mahallelerin bütün kanalizasyonlarını öyle yaptık.
Evet.
Elektriklerini döşedik ve çevrede bir kalkınma başladı. Bu Hamido'nun vasiyetiydi. Hamido'nun bize gösterdiği yoldu. Hamido'nun halk için yapmak istediği hizmeti 2 sene kadar ben vekaleten baktım, mansup olarak atamıştım. Onun vasiyetini yerine getirmiş olmanın kalbi huzuruyla da ben rahatım. Çünkü bize ufkumuzu açan Hamido'ydu.
Evet. Ve bakın aradan 30 yıl geçmiş olmasına rağmen Hamido Malatya halkı tarafından, Malatya'da hemşerileri tarafından hiç unutulmadı ve hala hatıralarıyla dipdiri capcanlı yaşamaya devam ediyor. Öyle değil mi?
Evet, evet.
Bunu neye bağlıyorsunuz? Yani bu kadar çok sevilmesi, unutulmaması. Çünkü nice siyasetçiler, nice belediye başkanları gelip geçmiştir ki 30 yıl geçecek de unutulmayacak mümkünatı yoktur. Ama Hamido maşallah bakın bu akşam da programımızda.
Bakın ben bir olayını anlatayım. Buradan artık dinleyen insanlarımız çıkarsınlar.
Hı hı.
Halin yeri yapılacak. Dozere biniyor bir pazar günü. Tatil günü yani belediye başkanı çalışır mı? Çağırıyor dozeri, düzeltecek orayı. Öğleye kadar dozerin üstünde o takım elbisesiyle, o tozla falan. Öğle vakti oluyor. Yani karşıda bir fırın var, bakkal var. Oradan gidiyor. Ekmek alıyor, sıcak ekmek. Peynir alıyor, soğan alıyor. Getiriyor, açıyor sofrayı. Ta ki çünkü reiste çalıştığı için halkın da dikkatini çekiyor. Orada etrafında bakanlar da var. Tutuyor soğanı kırıyor. Ekmeğine, peyniriyle beraber işçilerle oturup yiyor. Bir belediye başkanının işçiyle bağdaş kurarak soğan ekmek yemesi halkın gönlünde yer etmez mi Selahattin Bey?
Evet. Kesinlikle.
Bu davranış biçimlerinden biri aklıma gelen. Buna benzer binlerce her harekette halkın kalbini kazanacak davranış biçimlerinde bulunan bir insan. Kolluyor ki bir olay olsun, o olayda haktan yana, haktan yana tavırlar takınsın. Feragat etmiş. Her siyasetçi iktidara geldiği zaman malına mal katar, Bu abimiz rahmetli, biraz önce Murat abi de anlattı, her şeyini hibe etmiş, siyaset uğruna harcamış bir kişilik.
Evet, Naci Bey, devam edeceğiz Hamido'yu konuşmaya. Hasreten ikinci bölümde yine sizden hatıralar dinleyeceğiz ve Hamido'yu kim öldürdü diye soracağız. Bunun üzerine de biliyorsunuz bir faili meçhul cinayete kurban gitti. Sorularımızın cevabını rica edeceğiz.